Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için 15-30 Ağustos arasında özel şöyle genel bir kahve bakımı olsun istedim. Dilerim güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda sevgili koçlar. Ve yine bu süreçte sizlere daha iyi bir rehberlik sunabilmek adına mini de bir tarot açılımı oluşturacağım. Şöyle kartlarımı sizler adına karıştırıyorum efendim. Lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Artık eskisi kadar video çekemiyorum. Bunun farkındayım. Aslında bunun sizler de farkındasınız. Çünkü mesajlarınızı, yorumlarınızı okuyorum. Şöyle söylemek istiyorum. Biraz motivasyonum düştü sevgili koçlar. Neden derseniz çünkü videolarım izlendiği kadar beğeni ve yorum almıyor maalesef. Bu sebeple de biraz motivasyon düşüklüğü yaşadım. O yüzden sizlerden ricam böyle videoların devamı için aramızdaki alma verme dengemizi sağlayabilmek için videomu lütfen beğenin, lütfen yorum yazın. Benim için gerçekten çok önemli ve hep söylüyorum en büyük motivasyonum sizlerin beğenileri ve yorumları oluyor. Şimdi kahvemizi aldık önümüze. Herkes hazırsa 15-30 Ağustos arasında özel kapattım fincanımı. Hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım sevgili koçlar. Gördüğünüz gibi elem, keder, dert, sıkıntı hepsi gitti bitti. Şöyle anlayan arkadaşlar bir lütfen göz atsınlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim elbette. Bu arada kişisel bakım da yapıyorum. Bunu da çok soruyorsunuz. Aslında her videomda söylüyorum. Kişiselde sadece tarot bakıyorum. Baktırmak isterseniz WhatsApp ya da Instagram üzerinden yine benden randevu alabilirsiniz. Şimdi fincana gelecek olursam dediğim gibi zaten gördüğünüz bütün derdiniz, sıkıntınız şu anda hali hazırda her ne probleminiz varsa, neyle uğraşıyorsanız Allah'ın izniyle bu süreçte hayatınızı terk ediyor. Hem de gerçekten böyle terk ediyor. Kökten çözülerek terk ediyor. Özellikle bakın sağlıkla ilgili bir probleminiz varsa bunun altını özellikle çiziyorum. Kendi sağlığınız olabilir ya da bir yakınınızın sağlığını kafanıza çok takıp kendinize çok dert ediyor olabilirsiniz. Müjdeler olsun, o sağlık problemi halloluyor. Yani kendinizin böyle bir problemi varsa iyileştiğinizi, iyiye gittiğinizi, tedaviye cevap verdiğinizi göreceksiniz ve öğreneceksiniz. Bir yakınınız için endişe ediyorsanız yine yakınınızda korktuğunuz gibi bir şey olmadığını ya da kötü bir rahatsızlıksa bile iyiye gittiğinin haberini alacaksınız. Özellikle sağlıkla ilgili hakikaten derdi olanların gözü aydın demek istiyorum. Fincan bize bu konuda çok güzel şeyler söylüyor. İnşallah da yanılıp şaşırmayalım sevgili koçlar. Bunun yanı sıra bakın bir insan Kalbinizi kırmış sizin ama bundan dolayı kendi de çok üzgün. Yani böyle yakın zamanda biriyle tartıştıysanız ailenizden biri olabilir, partneriniz olabilir, belki iş arkadaşınız, belki normal bir sosyal çevrenizden arkadaşınız, bilemiyorum. Ama böyle bir kırgınlık yaşadığınız, sizi üzen birisi varsa inanın ki o da bunu yaptığına, belki söylediği sözlere, belki davranışlara, davranışlarından dolayı pişman ve kırgın, üzgün. Bunu da size hissettirecek. Yani o kişinin de aslında üzgün olduğunu net bir şekilde hissedeceksiniz. Özür diler mi dilemez mi bilmiyorum ama bunu hissedeceksiniz sevgili koçlar. Bunun yanı sıra bakın bir hedef belirlemişsiniz kafanızda. Yani belki de işte Ağustos'un sonuna kadar misal veriyorum 3 kilo vereceğim. Bakın ilk aklıma gelen örnek. Ya da Ağustos'un sonuna kadar şu kursa yazılacağım gibi böyle bir hedefiniz varsa onunla alakalı da çok güzel gelişmeler olacak. O hedefle alakalı da doğru yoldasınız. Hedefinize de yolun sonunda Allah'ın izniyle ulaşıyorsunuz. Her neyse bu, yani benim verdiğim <laughs> örneklerden olmak zorunda değil tabii ki. Her neyse bu hedefiniz, inşallah başarıyorsunuz ve ulaşıyorsunuz sevgili Koç burçları. Pozitif durumlar var, güzel haberler var ayrıca. Kısmetler var, güzel balıklar çıkmış burada bir sürü. Bakın küçük küçük ama birkaç tane kısmetiniz var. Maddi bir kısmet de olabilir, manevi kısmet de olabilir. Ama sonuç olarak küçük küçük de olsa birkaç tane kısmetiniz var. Ve dediğim gibi güzel birkaç tane haberiniz var. Yine kendinizle ilgili olabilir, etrafınızdaki insanlarla ilgili olabilir. Mutlu edici, güzel, pozitif gelişmeler olacak gibi görünüyor efendim diyorum ve hemen tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir bakım olduğunu da bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Genel bakımlarda hep ne diyordum ben, bilen arkadaşlar yükselen burçlarını ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntıdır. Özellikle ve özellikle yükselen burcunuzu mutlaka takip edin sevgili koçlar. Bu hatırlatmayı da hep böyle tabak akarken yaparım ki kimsenin vaktini çalmayayım. Artık gördüğünüz gibi tabak aktı. Bakın kısmetler var ama blokajlar da var. Yani blokaj nedir? Hep söylüyorum, nazardır. Blokaj kem gözdür. Belki bunun bir tık üstüdür. Hayatınızda gerçekten blokajlar da var. Belki de bir şeyleri hep zor elde etmenizin sebeplerinden biri ve en büyük sebebi bu üzerinizdeki blokajlar. Her şeyden önce onu söylemek istiyorum. Bununla ilgili de ne yapmam gerekiyor diyorsanız yine WhatsApp ya da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Fakat Blokajlar olmasına rağmen kısmetli durumlar da var. Evet, kısmetin önünde şu anda büyük bir kısmetten bahsediyorum. O biraz önce dediğim o küçük küçük kısmetlerden bahsetmiyorum. Büyük bir kısmetin önünde bu blokaj duruyor ama kalkacaktır. Eninde sonunda beklediğiniz bir miras olur, nafaka olur, büyük bir meblağ para olur, o size gelir ya da hayatınızın belki aşkını bekliyorsunuz. Evet, önünde blokaj var ama o size gelecek. Az kalmış diyebilirim. Bir an önce bu blokajları hayatınızdan dediğim gibi kaldırmaya bakın ki bu güzellikler bir an önce olsun. Ayrıca bir sayfa kapatıp bir dönem bitiyor gibi. Yani hayatınızda bir dönem bitiyor, bir dönem başlıyor gibi. Yani örnek verecek olursam örnek veriyorum. İşte liseyi bitirdim, üniversiteye başlıyorum. İşte üniversiteyi bitirdim, işe başlıyorum. Yani ya da bir ilişkiyi bitirdim, başka bir ilişkiye başlıyorum. Yani bir dönem sona eriyor, bir sayfa kapanıyor ama çok daha hayırlı, çok daha güzel bir sayfa açılıyor ve bu durumla alakalı da bu süreçte yine güzel gelişmeler olacak gibi duruyor. Gizli düşmanlara dikkat edin sevgili koçlar. Yine böyle arkanızdan iş yapanlar var, iş çevirenler var. Özellikle İş hayatının içinde olanlar lütfen ekstra dikkat etsinler. Çünkü en çok karşılaştığımız bu oluyor. İş hayatının içinde maalesef çok sıklıkla karşılaşıyoruz. Böyle bir durum söz konusu, bilginiz olsun. Arkanızdan iş yapan, iş çeviren insanlar var. Gizli düşmanlar var. Gizli düşmanlar konusunda da burada bir uyarı var diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Ki zaten beni yakından takip eden herkes bilir ki ben genel bakımlarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu bakımlarımdan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için binde bir tarot açılımı oluşturdum ki hep söylüyorum, tarot gerçek bir enerji okumasıdır. O yüzden tarota çok önem veriyorum ve sizlere de ne geldiğini elbette ki çok merak ediyorum. Hangi kartlar geldi, bize ne anlatacak çok merak ediyorum ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunmak istiyorum sevgili koçlar. Belki şu anda ilk defa karşılaştık efendim. Belki bu video sayesinde şu anda benim sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edeceğinizi söylemek istiyorum. Ve hatta abone olduktan sonra kanal bildirimlerini mutlaka açın. Çünkü artık sık sık canlı yayınlar açıyorum ve bu yayınları kaçırmanızı istemiyorum. Canlı yayınlarda soru cevaplar yapıyoruz. Benim yayın açtığımda bildirim alabilmeniz için, yayından haberdar olabilmeniz için de kanal bildirimlerinin açık olması gerekiyor. Ve başta da söylediğim gibi videomu beğendiyseniz alma verme dengemiz adına videomu beğenmeyi de lütfen ihmal etmeyin. Bu arada kartlarınızı da açtım. Kartlar bize ne anlatıyor? Bakın, kartlar bize aslında gerçekten güzel şeyler söylüyor. Fakat yine fincanı gizli düşmanlarla kapatmıştık. İşte bu enerjiye bayılıyorum. Bu tesadüf olamaz. Kartlara da gizli düşmanla başlıyoruz.
Eteğinizde gizli düşmanınız var. Yakınınızda, yörenizde gerçekten iyiliğinizi istiyor gibi görünen ama iyiliğinizi istemeyen birisi var. Sizi yanlışa yönlendiriyor olabilir. Yanlış bilgi veriyor olabilir. Enerjisiyle, kem gözüyle sizi düşürüyor olabilir. Biraz gözünüzü açın lütfen. Bu süreçte en yakınlarınıza bile, tabii ki aile vesaire değildir ama sosyal çevrenizdir inşallah. Bir dikkat edin. Zaten dikkat ederseniz kimin ne niyette olduğunu da fark edeceksinizdir. Bunun yanı sıra bununla ilgili bir uyarı var ama bunun yanı sıra özellikle küs olduğunuz birisi varsa sizden bu süreçte özür dileyebilir. Mahcup bir halde ki fincanda da sanırım öyle bir şey çıkmıştı. Böyle bir özür gelebilir. Kalbinizi kıran biri var ve bunun pişmanlığını yaşıyor demiştim. Burada da aynı şey görünüyor. Mahcup olan birisi var ve bunun için sizden özür dileyebilir. Sevgili koçlar, yine agresifsiniz ama bu agresiflik bence size özel bir durum değil. Şu anda gökyüzü hareketleriyle ilgili, çünkü hepimiz çok agresifiz. Birkaç burçta da çok yoğun bir şekilde çıktı. Agresif enerjiye dikkat, öfke yapma, öfkelenme, çabuk öfkelenme diyor. Hayatında gerçekten güzel şeyler olacak. Hayatında bu süreçte önemli gelişmeler olacak. Bu enerjiye açıksın diyor. Ama öfkeyle bunu berbat etme. Yani öfkeyle kalkıp zararlı oturma. Yani açık açık bunu söylüyor. Ve planların, planladığın, düşündüğün şeyler üzerine de güzel gelişmeler olacağını söylüyor. Bence güzel bir açılım. Dilerim ki doğru bir şekilde aktarabilmişimdir sizlere. Dilerim ki bir faydam olabilmiştir. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir. Yine her birinizin affına sığınıyorum ve sağlıklı saatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.